Bakın bu harita Türkiye'nin neden bölünmeden kaldığını açıklıyor. Birinci Dünya Savaşı sonrası İngiltere, Amerika ve benzeri devletler hazır Osmanlı'yı yıkmışken neden devam edip Türkiye'nin kurulmasını engellemediler? O zaman Amerika dedi ki bu yeni kurulan Türkiye cumhuriyetini Sovyet önünde birleşik bir duvar gibi bırakalım. Bakın daire şeklindeki bütün bölge Varşova paktıydı. Karşısında da Amerika'nın NATO dairesi vardı. Ve NATO dairesinin tamamlanması için Türkiye'nin tek parça kalması gerekiyor. O zaman Amerika, Sovyet tehlikesine karşı Türkiye tek parça kalmalı dedi. Böyle düşündü. Bakın Sovyet Rus ordusu Türkiye'nin doğu ve batı sınırlarında ve bütün kuzeyindeydi. Zaten Erdoğan öncesi Türkiye'de doğru dürüst bir hükümet yoktu. Birkaç siyasi parti vardı sırayla devleti idare ediyorlardı. O kadar. Bugünkü gibi silah üretimi falan da yoktu ortada. Sovyetler yıkılmaya başlayınca Amerika da Türkiye'yi yıkmaya başladı tabii. Rus ordusu Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan, Ukrayna'dan vesaire çekilmişti. Amerika Türkiye'ye ihtiyacım kalmadı artık onu parçalamalıyım dedi. Yani Osmanlı Devleti'nin yıkılması devam ediyor. Sünni Müslümanların son devleti olan Osmanlı Devleti'ni yıktılar. Ve şimdi Sünni Müslümanlara soykırım yapma aşamasına geçtiler. Dikkat edin, bütün mülteciler Sünni Müslüman. Irak, Suriye, Yemen, Sudan'da vesaire Mülteciler Sünni. Dünyanın neresinde bir mülteci varsa Sünni. Ve bu Hz. Ömer'in katliyle başladı. Çünkü Kur'an-ı Kerim Allah'ın kitabıdır. Tarif edilmemiş akidesi sadece Sünni Müslümanlarda var. İşte bu yüzden İsveç'te Kur'an yakan adam İran büyük elçiliği önünde yakmadı. Çünkü o da biliyor ki İran Kur'an'a iman etmiyor. İran Kur'an muharrif vesaire diyor, sahabeye sövüyor. Resul'ün zevcelerine lanet ediyor, zina isnat ediyor vesaire. Bitti Kur'an'ı layık Türkiye'nin Büyükelçiliği önünde yaktı. Çünkü biliyor ki Türkiye Müslüman bir ülke. Kur'an'ı İran'ın ya da herhangi bir İslam devletinin değil de özellikle Türkiye Büyükelçiliği önünde yaktı. Kur'an yakan o adam İslam'ı ve İslam tarihimizi çok iyi anlamış. Bu komplo Hazreti Osman zamanında başladı. Hazreti Muaviye Yezid, Haccac ve Emevi Devleti ona karşı koydu. Hazreti Osman, Hazreti Ali ve Hazreti Hüseyin bu komplonun kurbanları oldular. E şimdi o konuya girecek zamanımız yok. Bakın Osmanlı'dan ne kadar çok yeri aldılar. Romanya, Macar, bütün Yugoslavya, Yunan, Bulgar, Girit. Kıbrıs, Suriye, Irak vesaire aldılar. İşte bütün buralar gitti ve Türkiye'yi de almak istiyorlar. Nitekim Sovyetlerin yıkılacağı belli olur olmaz, Amerika, Komünist Ermeni Taşnak Partisi PKK'yı kurdu ve Türkiye'de Türk-Kürt iki millet var demeye başladı. Şimdi Türkiye'deki siyasetçiler Amerika'yı da geçmiş vaziyette. Arap, Laz, Çerkez vesaire diyorlar. Halbuki tek bir millet. Allah Kur'an'da o size Müslümanlar adını verdi. Bu ümmetiniz tek bir ümmettir diye buyurmakta. Arap, Türk, Kürt, Laz, Çerkez vesaire yok. Müslüman, Türk milleti var. Nokta. Bu kadar. Bitti. Ama dikkat edin. Bütün medya, Türk medyası demiyorum çünkü çünkü Türkiye'deki bütün medya dışarıdan yönetiliyor. Medya, film, şarkı, gazete vesaire bütün kanallarıyla hepsiyle Adnan Menderes zamanından beri hepsi Kürt mazlumiyetini işlemeye başladı. Halbuki bütün millet mazlumdu. Sonra da bu siyasi partiler kuruldu ve silahlı eylemler başlamış oldu. O derece ki Erdoğan'a karşı başkan adayı olan Kemal Kılıçdaroğlu federal yapıdan yani bölünmeden söz ediyor. Dikkat edin daima diyorum ki Savaşın ne zaman ve nerede çıkacağını anlamak isterseniz filmlere dizilere bakın. Çünkü film ve dizi yönetmenleri savaş planlarını istihbarattan ve ordu subaylarından daha önce bile biliyorlar. Evet, PKK buna dahil değil. Şu anda ne oluyor? Amerika ne yapıyor? Türkiye'yi bir taraftan NATO ittifakı. Diğer taraftan da İran, Irak, Suriye, İran Şii ittifakı kuşatıyor. Türkiye NATO ve aşağıdan Şii ittifakı arasında kıskaca alınmış vaziyette. Bakın ve Türkiye ortada bir ada gibi kalmış. Görüyorsunuz. Adeta boynuna ip geçirilmiş gibi. Öyle. Ya da Osmanlı devletini bir düşünün. İlk günden son gününe Osmanlı tarihi nasıldı? Bunu göz önüne alın daima Avrupa ittifak halinde Osmanlı Devleti'ne saldırırdı. 500 sene boyunca bu böyle oldu. Safevi Şah İsmail ve İran'da bu batı hücumuna doğudan yardım ederdi. Hep onlardan taraflar. Suriye'deki savaş bunun tamamlanması. Ama ne yazık ki. Ben Türkiye'deki medyacılardan çok siyasetçilere kızıyorum. Neden halkı aydınlatmıyorlar? Suriye'de olan savaşın Safavi Şah İsmail ile Yavuz Sultan Selim arasındaki savaş ve Avrupa ile Osmanlı arasında olan savaşların devamı neden söylemiyorlar? Tek konuşulan şey mülteciler ve ekonomik kötü, ekonomi iyi vesaire vesaire şeyler. Neden? Türk vatandaşının Şam'ın Osmanlı vilayeti olduğunu bilmemesi ayıp bir şey değil mi? İşte o zaman da sen almazsan İran alıyor. Bakın size söylüyorum. Birkaç sene içinde Allah muhafaza bütün Şii milisleri Türkiye'de de göreceksiniz. Dikkat edin buna. Buna delil Türkçe konuşan medyadır. Bakın Türkiye'deki medya ne yapıyor? Bütün dizilerde mutlaka bir şekilde Hz. Ali, Hz. Hüseyin, Hz. Yezid, Hz. Muaviye isimleri zikredilmekte. Yani alakalı ya da alakasız her filmde mutlaka bu isimler vardır. Mutlaka var. Hz. Adem hakkında bir dizi de bile olsa o zaman yaratılmamış Hz. Ali'den vesaire bahsediyorlar. Neden? Çünkü medya savaşın taraflarını hazırlıyor. İran ve milisleri Hz. Yezid'e sövdükçe biz Arap halimi gafil olduğumuzdan Yezide söverlerse sövsünler sorun yok diye düşünüyordu. Ama sonra anladık ki İran Yezide lanet derken Sünni Müslümanlara lanet demek istiyormuş ve Şii gençlerine Hüseyin gibi silah alıp Müslümanlarla savaşmalısınız diye öğretiyorlarmış, nakşediyorlarmış. Hz. Ali ve Muaviye örneğinde olduğu gibi Müslümanlar birbiriyle savaşmalı diyorlarmış. İşte böyle bütün Türk ve Arap dizileri iç savaş hazırlığı yapmaktı. Arap dizilerini çekenlerin hepsi ırkçı, komünist ya da Hristiyan ve mutlaka iç savaş sahnesi vardır ya Hz. Ali Muaviye, ya Hz. Hüseyin Yezid ya da Hz. Haccac İbni Zübeyir vs. Bu sene de su gibi Müslüman kanı dökmüş Ebu Zeyd el Hilaliye dizi yapıyorlar, evet. Dikkat edin, bütün diziler İslam alemindeki iç savaşlara özel. Müslüman öldürmek kahramanlık olarak gösteriliyor. Hz. Ebu Bekir hakkında dizi yaparlar mı? Hayır. Peki Hz. Ömer hakkında? Hz. Ömer hakkında bir dizi yaptılar. Onda da Emeviler hakkında her şeyi Şii kitaplarından aldılar. Sahih Buhari'yi çöpe attılar resmen. Çünkü Sahih Buhari Emevilere objektif yaklaşıyor. Hazreti Osman'a, Muaviye'ye, Yezide ve Haccaca objektif yaklaşıyor. Gerçekten galip. Burada zihinlere kimi çağırıyor? İran'la savaşmak istiyorsan Yavuz Sultan Selim'in torunu yüzdersin. Macar'la savaşmak istiyorsan Kanuni Süleyman'ın torunu yüzdersin. dersin. Kulüs'ü kurtarmak istiyorsan Salahaddin Eyyubi'nin torunu yüz Müslümanları birbirini öldürtmek istiyorsan da sürekli yezi Hüseyin, Ali Muaviye anlatırsın Irak ve Suriye'de bu oldu. Sürekli bir Yezid Hüseyin konuları dönerdi ve biz bunu anlamazdık. Sonra anlaşıldı ki derin devlet zayıf bir yönetici gelince harekete geçecek milisleri hazırlıyor. Şimdi bu senaryoyu Türkiye'de harfiyen uygulamaktalar. Kaldı ki Hazreti Yezid Hazreti Hüseyin öldürmedi. Rahmetli Kadir Mısıroğlu bu konuda uyarıyor sizi. YouTube Kadir Mısıroğlu Hazreti Yezid Hazreti Muaviye Hacca yazıp izleyebilirsiniz. Çünkü Üstad Kadir tarihi siyaseti ve İslam'ı biliyordu. Bu üçünü bir Size diyorum ki İslam bir ağaç, kökleri Kur'an ve sünnet. Gövdesi Hilafet Raşide ve Emevi devleti. Dalları da Selçuklu, Osmanlı, Pas ve Murabitin ve diğer İslam devletleridir. Bu ağacı kesmek isteyen Emevi Devleti'ni keser. Tamam mı? Emevi Devleti'ni öldürmeye de Yezid aldatmacasıyla başlıyorlar. Yezid sahabe değildi tabiinden olduğu için Yezid'e sövmek serbest sövün diyorlar. Yezid'i bize bozuk olarak kabul ettirdikten sonra babası Muaviye'de bozuk diyorlar. Sonra Hazreti Osman da bozuk çıkıyor. Cengiz Han milyonlarca Türk öldürdü değil mi? Hiç kimse Cengiz Han'a lanet ediyor mu? Hayır. Aksine çocuklarına Cengiz ismini koyuyorlar. Osmanlı Devleti bu oyunu anlıyordu. İşte o yüzden bu dizide de övülen Fatih Sultan Mehmet oğluna Bayezid yani Ebu Yezid ismini koydu. Yani Hazreti Muaviye'nin ismini koymuştur. Çünkü Fatih Sultan Mehmet tarih biliyor ve Emevi Devleti'nin kadrini, kıymetini ve azametini anlıyordu. Osmanlı Sultanları Vezir Nizamülmülk'ün siyasetname kitabını, okuyor çünkü ve devletin yıkılmasının Hz. Yezid'e lanetle başladığını biliyorlar. O yüzden İmam Gazali'nin kitabını açıp okuyun. Bu konuda video yapmıştım, izleyebilirsiniz. Yezid Hüseyin'in katlinde masumdur ve Yezid'e lanet şeren haramdır, diyor kendisi. Rahmetli Kadir Mısır oldu, İmam-ı Gazali'yi şahit tutuyor. Çünkü onlar siyasetten anlayan imamlardı. Bizim gibi papağan değillerdi. Yezid'e lanet, Müslüman Arapları hızla Türkiye'den soğutur. Yezid'e söven Müslüman Arapları kaybeder. Yezid'e söven Müslüman Arapların nazarında İran'ın adamıdır. Çünkü onlar Irak, Suriye, Yemen derslerinde bunu çok çok iyi öğrendiler. Yezide sövmek Müslümanları yerinden sürmek demektir. 400 milyon Müslüman Arap'ı kaybetmek hata değil mi sizce de? Bu hassasiyetten ders almak gerekir. Müslüman Araplar Hz. Yezide lanet veya Hz. Muaviye'ye dil uzatılması konusunda çok hassaslar çünkü İslam tarihini Arapça kaynaklardan okudukları için. Arap Türk bütün Müslümanlara diyorum ki İslam tarihi araştırmalarımın sonunda anladım ki İslam tarihimizi iyi Iyi anlamak, İran'ın ve oryantalistlerin kurbanı olmamak için, bu arada ben oryantalistlerin de çok kitaplarını okudum ve orada gördüm ki İslam tarihimizi bizden daha iyi anlamışlar. Size diyorum ki Hz. Muaviye, Osman, Haccac, Yezid ya da Yavuz Sultan Selim gibi İslam tarihinin büyüklerine söven birini gördüğünüzde ona dikkat edin. Rahmetli Yavuz Sultan Selim büyük bir adamdı veya paçık haksızlığa uğradı. Rahmetli Yavuz Sultan Selim olmasaydı eğer devlet de İslam'da yıkılacaktı. Bu yüzden Hz. Haccac, Hz. Muaviye, Muaviye ve Hazreti Yezide iftira attıkları gibi ona da iftira attılar. Emevilerin tarihini Abbasilerin yazması gibi. Peki Müslümanlar olarak İslam tarihimizi nereden öğreneceğiz? İlk kaynağımız İmam Mali'nin Muvatta kitabı olacak. Hazreti Muaviye'nin iyi mi yoksa kötü mü olduğunu mu öğrenmek istiyorsun? Hazreti Ali'nin Yezid, Haccac veya Emevi devleti tarihini mi öğrenmek istiyorsun? Kitabın pdf'ini internetten indirin ve istediğiniz ismi kitapta aratın. Mesela büyük sahabe Mervan bin Hakem konusunda ben de şok oldum. Selefi hocaların çoğu ona sürekli hakaret ediyorlar Çünkü Şii rivayetlerinde ve yarısı Şii olan Tabiri tarihinden okuyorlar. Muvatta'yı internetten indirip Mervan bin Hakem ismini arattığımda gördüm ki İmam Malik pek çok yerde Mervan bin Hakem'in fetvalarına ve hükümlerine dayanıyor. Şaşırdım. Ee, hangi ismi öğrenmek istiyorsan Muvatta'da aratabilirsin. Bunlar sahih kitaplar. İmam Malik kesin bilgi üzerine yazmış. Tabiri gibi Şii, Sünni, Müslüman ve harici kaynaklar karışık değil. Yani taberi Wikipedia gibiydi. Bir konuda her kim ne söylediyse onu yazmış. Bu şekildeydi. İkinci kitap İmam Ebu Hanife'nin Müsned'i. Hz. Ali'nin hakiki yolunu öğrenmek istersen bu kitabı oku. Ok. Hz. Muaviye ismini İmam Ebu Hanife'nin müstedinde arat ve oku. Hz. Ali'nin ismini de. Olayın doğrusunu orada göreceksin. İslam tarihinde hakarete uğrayan her kim varsa bilin ki o iyi biridir. Fasit kötü veya Hazreti Yezide dedikleri gibi şarapçı biri olsaydı eğer gelişme aydınlanma ve liberallik sembolü derlerdi zaten. Hz. Ali'nin tarihini yalanlardan ve hurafelerden uzak bir şekilde okumak isterseniz müsnede okuyabilirsiniz. Çünkü İmam Ebu Hanife Kufe'de büyüdü. Hükümleri ve fetvaları İmam Ebu Hanife'nin müsnedinde toplandı. Sonra İmam Şafii'nin El-Üm kitabı. Çünkü fıkıh kitapları kesin bilgiyle yazılır. Öyle zayıf, şüpheli rivayetlerle değil. Tamam mı? İslam tarihimizde dördüncü önemli kitap sahihi Buhari. Bu da kesin bilgiye dayanarak yazılmış bir kitaptır. Bu dört kitaptan Emevi Devleti'nde önemli şahsiyetleri arattım ve medyada minberlerde anlatılanın tam tersi bir manzara gördüm. Okuyun siz de şaşıracaksınız. Bu kitaplarda şahsın ismini aratabilirsiniz. Tabi İmam Malik, İmam Şafii ya da İmam Ebu Hanife'nin bir konuda fetva veya müstakil hüküm vermesi şart değil. Ben bu fetvayı mesela Muaviye bin Ebu Sufyan'dan aldım diyor. Mesela ezan okunurken ona eşlik edilmesi ve cevap verilmesi. Müezzini tekrar etmeyi ve cevap vermeyi Hazreti Muaviye'nin hadisiyle öğrendik. Daha bilmediğimiz çok kişiler. Bu arada İmam Mali'nin mutavvasını okurken gördüm ki orada namazın çoğu Hazreti Muaviye'den rivayet edilmiş. Her neyse. Bakın her namazda Hazreti Muaviye'ye hasene gidiyor. Mesela bir defasında Hazreti Muaviye bir meclise giriyor ve insanlar onun için ayağa kalkıyor. Diyor ki oturun Resul kimse için ayağa kalkmayın dedi diyor. Bir de Hazreti Muaviye için kibirliydi diyorlar. Bu kitapları okuduğunuzda Hazreti Ali'nin, Hazreti Muaviye'nin, Emevi Devleti'nin ve Yezid'in gerçek şahsiyetlerini göreceksiniz. Sahih Buhari'de Yezid kelimesini Arapça ya da Türkçe olarak aratabilirsiniz. Sonra Sahih Müslüm'e geçin. En sağlam iki kitap. Birincisi İmam Malik'in mutavvası çünkü İmam Malik Medine'deydi ve Hazreti Ayşe'nin vefatından 30 sene sonra doğmuştu. İkincisi İmam Ebu Hanife'nin kitabı. İmam Malik'in mutavvası ve Şafii biri tarihi olaylarda farklı şeyler söyleseler İmam Malik'in mutavvası esas alınır. Sonra İmam Şafii, sonra Sahih Buhari, sonra Sahih Müslim. Sayhi Buhari ve Sayhi Müslüm ihtilaf etseler Sayhi Buhari esas alınır. Buhari ve Şafii ters düşse Şafii ölçü alınır. İmam Şafii ve İmam Ebu Hanife ihtilaf etse İmam Ebu Hanife ölçü alınır. İmam Hanife ile İmam Malik ihtilaf etse olayın Medine'de mi yoksa Kufe'de mi olduğuna bakılır. Bitirirken Mehmet Altunöz'den Türkiye'nin menfaati için seçimden çekilmesini talep ediyorum. Bunu kıyamet günü Haseni olarak görecektir. Bizzat kendisine diyorum ki çekilirsen başını ve iki elini öpeceğim senin. Çünkü Abdullah Öcalan kazanmamalı, paralar PKK'ya gitmemeli. Onunla Müslümanlar öldürülüp Türkiye bölünmemeli. Fatih Erbakan ve Refah Partililer bu söylediklerime belki kızacaklar. Onlara da diyorum ki diğer belediyelere girin, oralarda olun tabii. Anlaşılacak ki siz Türkiye siyasetinde önemli bir partisiniz. Evet, ben Refah Partisi'nin Türkiye siyasetinde olmasından çok mutluyum. Refa Partisi son iki sene özellikleri bu sene Türkiye'ye önemli katkılar sağlamış bir partidir bence. Bu yüzden bu partinin varlığından dolayı gerçekten çok mutluyum. Ama diyorum ki Türkiye'nin ve Müslümanların menfaati İBB Başkanlığı'nı Murat Kurum'un kazanmasında. Umarım mevzu anlaşılmıştır. Dua edelim Allah Müslümanların kalplerini birleştirsin. Ve Osmanlı ülkelerini tıpkı Osmanlı ve öncesinde Emevi zamanındaki gibi tek bir ülke yapsın. Amin. Umarım mevzu anlaşılmıştır. Burada Emevi Devleti'nin kıssası hakkında yaptığım video var. Lütfen izleyin. Burada videolarımın fıhristi var. Facebook, Twitter, Instagram ve TikTok sayfalarım aşağıda. Burada ayrıca değerli tarihi belgeseller var ve vezile basarak kanalıma abone olabilirsiniz.